Merhaba arkadaşlar, Hayat Doğada Güzel kanalına hoş geldiniz. Bugün 16 Aralık 2023 Cumartesi günü mantar avındayız. Şöyle bir grup ebişke mantarı bulduk. Bal kadın mantarı, sıraca, geyik mantarı. Şimdi çekime devam ediyorum. Şöyle şurada da bir ocak var. Hatta şurada iki tanesini sökmüşler bilmedikleri için. Şöyle devam ediyor. Şöyle açılışı ebişke mantarlarıyla yaptık. Bugün hedefte kanlıca mantarları da var. Bakalım neler bulacağız bugün. Hepsini sizinle paylaşacağım. İzlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ebişkelerden sonra kanlıca da bulmaya başladık. Şöyle göstereyim. Şimdi şurada bir tane daha buldum. Şöyle göstereyim. İşte biraz dik bir yere geldik. Daha önce de aranmış. Evet. Gördüğünüz gibi taptaze. Buralarda şöyle çok dik bir yer. Meramız. Buraları gezeceğiz. Buldukça çekim yapmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Kanlıca bulmaya devam ediyoruz. Şöyle iki adet daha buldum burada. <clears throat> Tırmanarak aramaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şuradan bakın bir parça hafif bir aralıktan hafif bir aralık gözüküyor. Sizin için açmadım, beraber açalım diye. Şöyle izlerken şöyle. Oo, burada bir tane de değil. Bir tane de değil. Üç tane. Şöyle bakın, fıstık gibi. Şuralarda yine kabarıklıklar var. Kabarıklıklara bakıyoruz böyle kanlıca mantarında. Başka yok herhalde ama şu üç tanesi zaten yeter de artar bile. Şöyle bir etrafa bakalım yine. Kabarık yerler var mı? Şurada var ama bakalım, bunlar sanki kanlıca değil gibi, evet. Bunlar rusula türü mantarlar. Bunlar da herkes merak ediyor tüketiliyor mu diye. Bunlar çok acı değilse ve kötü kokmuyorsa tüketiliyor arkadaşlar. Rusula türü. Kırılgan mantar diye geçer. Tebeşir mantarı diye geçer. Çok çabuk kırılır elinizde böyle. Bakın buralarda da sanırım devamı var işte bu rusulaların. Evet. Şurada bakın görüyorsunuz. Şöyle devam ediyor. Ama o kanlıcalar tabii süpermiş. Şimdi onları keseyim ben.
Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Kanlıca avımız devam ediyor. Şöyle gösterelim. Sepet bu hale geldi artık. Şurada kabarıklık bölgeler gördüm. Onları hadi beraber açalım sizinle. Bakalım neler çıkacak altından. Şöyle. Oo, oo, of. <laughs> Şu manzaraya bakın. Yakın mısınız? Şurada da bir tane var. Şurada da var bir tane. 3 tane. Kocaman kocaman olmuşlar ya. Şöyle. Neredeyse elim kadarlar. Evet. Etrafta var mı başka? Farklı mantarlardan görüyorum şurada. Şu tarafta. Evet. Güzel devam ediyoruz böyle. Şöyle tekrar bir daha göstereyim size. Evet arkadaşlar, kanlıcalarımız devam ediyor. Bakın şöyle. Şurada güzel bir tane var. Şurada kabarıklıklar var. Onları beraber açacağız sizinle. O yüzden ellemedim. Şöyle evet. Görüyorsunuz. İki adet güzellik böyle var. Şurası kabarık gibi duruyor ama değilmiş. Şöyle iki adet. Evet, başka şurada. Şurada görüyorum. Şöyle 3 oldu bununla beraber. Şurada yine bir kabarıklık daha. 4. Bu başka bir mantar. Şurada bir kabarıklık var. Evet. Şurada 5. Başka. Şöyle yukarıda bir kabarıklık görüyorum. Oraya bakayım. Şöyle bakalım, bu başka mantar. Şunlar mis gibi kanlıca. 6, 7. 7 oldu. Şöyle. Şurada yine kabarıklık var. Bakalım, evet. Mis gibi bir kanlıca daha. 8 oldu. Evet, yukarıda zaten artık sapı da gözükmeye başlamış. Onun şöyle 9. Şurada bir kabarıklık var. Bu farklı bir mantar. Bakalım neymiş bu. Bayağı büyük. Oo, bu da çayır mantarıymış. Ama böyle orman altı çayır mantarlarını pek tavsiye etmiyorlar. Ben de o yüzden almayacağım bunu. Böyle kalsın. Şu yukarıda kabarıklıklar var. Ben şu 9 taneyi bir toparlayayım. Evet arkadaşlar, şuradaki 3 taneyi aldım. Sonra onları alıp kafamı kaldırınca şurada bir hafif bir sarılık fark ettim. Şimdi açıyorum bakalım. Oo, ho, 2 tane. Süper ya. 2 tane de burada varmış. Şu taşın üstünde çıkmışlar arkadaşlar, bakın. Taş. <laughs> Taşın üstü. Yağmur mu? <laughs> Ha, burada da bir kabarıklık var. Oo! Bu ne ya?
Bora gelme kardeş. Borda hiç yok. İnan hiç yok, inan. İşte bakın. Neyse, sizin görmeniz önemli değil. Arkadaş görmesin. Şu anda şurada da bir kabarıklık var. Burayı da açıyoruz. Yok. Abo! Bu <laughs> orada hiç yok Emre. Sakın gelme bura. <laughs> İşte o 3 taneden sonra şöyle bir ikili. Artık şey kirlendi. Kamera bir temizlemem lazım. Şöyle şurada da var. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Arkadaş koşa koşa benim bulduğum mantarı gitti kesti. Şöyle göstereyim size. <laughs> Hop. <laughs> Telefon düşüyordu. Güzel mi Kanlıcalar? Bir göster bakalım. Harika harika. Süper. Ben de hemen şu yandaki kabarıklıkları fark ettiğim. Açalım şöyle. Evet. Hemen burada bir.
Abi gözüm gitti.
Burada iki. İşte gözüm değil. Zaten benim mantardı o. <laughs> Yok ya şaka yapıyorum da.
Yani bir tane borcum olsun.
Nasıl düştü ya? Düştü mü gerçekten?
Düştü abi.
Neyse bakalım, daha çok buluruz ya. Şunları bir keseyim. Evet arkadaşlar. Sepetimiz şöyle. Neredeyse dolmak üzere. Büyük bir sepettir bu. Benim şöyle göstereyim, ayağım 45 numara. Sepetim gayet büyüktür. Bakın şöyle hemen şurada bir adet daha gördüm. Ama bu üzerine basmışız galiba, zaten kurtluymuş. Esas şurada bir kabarık bir şey var. Oraya bakacağım. Evet. Evet. Şöyle. Oo, çok güzel. 5. Of, bir tane burada. 6 beşli. Ve bir tane de burada olmak üzere altılı bir yer daha. Hemen şöyle bir de fotoğrafını çekeyim. Devam ediyoruz avımıza. Evet arkadaşlar, evet. Benim çıkarttığım yerde arkadaşım da karşıdan gelmiş görmüş tam ayağımın dibinde.
Tesadüf. Taşların içinde çıkmış.
Şöyle bakın, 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 bakın.
Açtıkça çıkıyor.
<laughs> Kayanın içine girmiş.
Şey gibi, define gibi. Vallahi kayanın içinden çıkıyor.
He. Yani öyle bereketli bir yermiş ki burası bizim için. Yani burayı biraz geç bulduk ama
Evet, çok çok çaba sarf ettik yani.
sonunda bulduk. Şu arkadaşımın da şu sepeti şöyle görüyorsunuz.
Biraz pis arkadaşlar, kusura bakmayın.
Biraz pis oldu. Demin az önce sepet devrildi. Şöyle. Günü böyle bitireceğiz muhtemelen birazdan. Şöyle biraz daha bakalım.
Yani aslında mantar bitmeyecek ama bizim günümüz bitecek. Evet, doğru.
Aynen. Eve dönmemiz gerekiyor artık zaten. Beğendiyseniz videoyu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanlıca mantarı avlarımız devam edecek. Isparta, Burdur, Antalya çevresi. Biz Isparta'dayız.